E tekrar hoş geldiniz o zaman.
Hoş bulduk. Abim benim.
Eyvallah.
Şöyle geçebilirsiniz.
Eyvallah. Şuraya geç. Oo.
Bakayım ya.
Kadir Bey, nasılsınız? İyisin inşallah. Ne haber?
İyidir.
Tesadüfe bak ya. Ben de enişteyle biraderleri getireyim dedim. Duymuşsundur ya. Gülbahar evleniyor. Sabah geldiler Almanya'dan daha yeni. İşte dediler böyle memleketin kebabını yiyelim falan. Enişte dedim ya sana kebabın kralını yedireyim dedim. Öyle getirdim.
Numan, afiyet olsun.
Arabayla geldiler ama hiç yorgun değiller. Neden? Çünkü son model bir jiple gelmişler ya. Yani jipi satsan bizim mahalleyi satın alırsın, üstüne de para kalır.
Numan, uğurlar olsun.
Neyse Gülbahar da sevindi zaten. Yani işte bu online falan oldu görüşmeler biliyor musun? Şimdi, şimdi ilk defa böyle görüşmeye başladılar falan. Ya senden sonra nasıl bir uğur geldi bu işlerin içine anlamadım. Yani ne istesek fazla fazla takıyorlar. Yani burmalar falan. Hiç alışkın değiliz böyle şeylere tabii senden.
Lan oğlum git misafirlerinin yanına, işine bak, masana otur hadi.
Şş, bir dakika ama bir dakika. Şş. Böyle pislik falan çıkartmak yok ha. Bizim enişte bey de öyle çok boş adam değil ha. Kendisi kickboksçu, ortanca judocu, en küçüğü de rapçi.
Nasıl en küçüğü ya?
Aynen.
Numan, masana git, adam gibi otur, işine bak.
Bak öyle bana öyle şeyler falan filan yapma şimdi. Hem zaten senin bana önceki o dayak mevzundan zaten bir özür borcun var. Sen niye özür borcunu dilemiyorsun ya?
Ya tamam kardeşim tamam ya hadi sen de yemeğini ye. Hadi afiyet olsun.
Tamam sen ama...
Kebabı çok güzel buranın. Tamam yiyin.
Tabii.
Onu böyle alacaksın, ayağının altında ezeceksin.
Abi yanlış anlamasın. Mesele nedir yani? Sıkıntı ne bununla?
Ve ben bunun kız kardeşiyle nişanlıydım. Anlaşamadı, yüzükler atıldı. İşte kafalar, yumruklar, bir sürü şey. Geziyor böyle, uluyor mahallede. Şu yanındaki yarma da yeni nişanlısıymış.
Zorla güzellik olmaz oğlum. Olabilir. Olmuşsa olmuş. Hayırlısı olsun. Tamam. Bu kadar basit ya. Bitmiş gitmiş.
Hayırlısı olmuş abiciğim. Sen ne kafana takıyorsun?
Aynen, haklısınız.